Ana muhalefet partisi lideri Özgür Özel'in her yayına çıkarken bozuk bir ağızla siyaseti kirletmesine toplum olarak biz artık bıktık, usandık. Sayın Cumhurbaşkanı'na lan diyen bir insan kendi partisinden ayrılan belediye başkanları için ya da milletvekilleri için neler söylemez ki? Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Özlem Çerçioğlu'nun ayrılık süreciyle ilgili <clears throat> çok detaya hakimim. Ancak ayrılık sürecinde Özgür Özel'in söylemiş olduğu cümleden yola çıkarak ben bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Sayın Özlem Çerçioğlu'nun partisinden ayrılmasından dolayı kendisine çok ağır ithamlarda bulundu. Ahlaksızlıkla, namussuzlukla suçladı ancak hatırlatmakta fayda var Sayın Özgür Özel'e. Eskişehir eski belediye başkanı Yılmaz Büyükerşen'i DSP'den koparıp CHP bünyesine katarlarken acaba bu namussuzluk, bu ahlaksızlık akıllarına gelmemiş miydi? Aynı şekilde Cemal Enginyurt Demokrat Parti'nin oylarıyla seçildi. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ne kapağı atan bir başka isimdi. Yine her şeyi geçelim. 12 milletvekilini İYİ Parti'yi kiraya verdiler. Yani kiralık milletvekili deyimini biz onlardan öğrendik.